Merhaba Ay Burcu Yay ve Yükselen Yaylar. Mayıs ayı astrolojik olarak oldukça yoğun ve önemli aylardan bir tanesi. Çünkü bu ay iki tane gezegen retrosu, iki gezegen retroya başlıyor ve bir tane de ay tutulması mevcut. Gezegen transitlerinin üzerinizdeki etkilerini belirleyen şeylerden bir tanesi bulunduğunuz dönemdeki hangi gezegen dönemini yaşadığınız. Hepimiz doğduğumuz zaman kendimize ait bir zaman çizelgesini başlatıyoruz aslında. Bir gezegenin etkisiyle hayatımıza devam ediyoruz ve bunlar periyotlar halinde değişiyor. Hangi gezegenin etkisindeyseniz o gezegenin enerjileri hayatımızda daha aktif ve onlarla bağlantılı olan evlerde daha aktif hale geliyor. Transitlerde de transitlerin gerçekleştiği evlerde doğum haritanızda herhangi bir gezegen varsa o transitin etkilerini artarak ya da azalarak hissedebilirsiniz. Eğer doğum haritanızda <laughs> transitin gerçekleştiği evde herhangi bir gezegeniniz yoksa, özellikle de hızlı hareket eden gezegen transitlerinde ve her ay gerçekleşen yeni ay ve dolunay gibi kısa sürede etkileri olan göksel olayların etkilerini hayatınızda çok fazla hissetmeyebilirsiniz. Diyerek <laughs> Mayıs ayına hızlıca başlıyorum. 5 Mayıs'ta Venüs Boğa evine, Boğa burcuna geçiyor. Sizin 6. evinize geçiyor. 6. ev konuları ile ilgili rahatlıyorsunuz, şifalanıyorsunuz. Zaten 6. ev konusu da sağlık konusu ve günlük rutinleriniz. Bu alanlarla ilgili bir rahatlama söz konusu, bir keyif söz konusu. Günlük rutinleriniz, eğer çalışıyorsanız iş hayatınızla ilgili günlük rutinleriniz de bu evin konusudur. Bunlarla ilgili kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir ay olacak. Çünkü 5 Mayıs'ta transit başlıyor. 29 Mayıs'a kadar devam ediyor. Yani Mayıs'ın neredeyse tamamını burada geçirecek. Bunun bir handikapı var yalnız. Sağlık evi olduğu için ve Venüs de keyif verdiği için hem şifa da verir. Şifa vermesi iyi bir şey sağlıkla ilgili ama eğer düzenli rutinleriniz varsa, sağlık için yapmanız gereken düzenli rutinleriniz varsa, düzenli sağlık kontrolleri, düzenli kullanmanız gereken ilaçlar ya da ne bileyim düzenli yemeniz gereken besinler, düzenli yapmanız gereken hareketler gibi düzen gerektiren <laughs> durumlar söz konusuyla söz konusuysa sağlığınızla ilgili, Venüs buraya geldiğinde ben iyiyim, bana bir şey olmaz deyip böyle pek önemsemeyebilirsiniz. Aman diyeyim, dikkat. Venüs'ün sağlık evinden transitinin böyle yan etkileri olabiliyor. Sağlığınızı ihmal etme özelliği verebiliyor. Yani çünkü bana bir şey olmaz gibi hissediyorsunuz ama siz bunu hissediyorsunuz. <laughs> Gerçeklerle bağlantısı yok. Evet, Venüs şifalandırıyor, sağlığınızı arttırıyor. Ama günlük disiplininizin dahilinde olan bazı sağlık problemleri varsa onları da ihmal etmenize sebep olabiliyor bazen. Bu da dezavantaj olarak ortaya çıkıyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Onun dışında 11 Mayıs'ta 5. evinizde bir yeni ay var. Barani takım yıldızında gerçekleşiyor. Sınırlama yıldızı diye geçiyor ve ekstremleriyle tanınan bir takım yıldız bu. Yani işte yaşam ve ölüm, bilgelik ve cehalet, olgunlaşma ve olgunlaşamama gibi böyle ekstrem konularla ilgili bir takım yıldızı bu. Ve dediğim gibi sınırlamaların yıldızı olarak biliniyor. 5. ev konularıyla ilgili böyle bir ekstrem başlangıcınız var. Yani çocuklarınızla ilgili, size keyif veren konularla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, şans oyunlarıyla ilgili gelirleriniz varsa, işte şans gerektiren gelirleriniz varsa borsa gibi, diğer taraftan şans oyunları da bu evin konuları arasındadır. Bunlarla ilgili ekstrem bir başlangıcınız var. Belki çocuklarınızla ilgili işte bir şey vardı, hiç izin vermiyordunuz. Sizin ebeveynlik anlayışınıza hiç uygun değildi. Hiç doğru bulmuyordunuz belki. Yine bir <laughs> aydınlanma yaşadınız ve bunu yapmaya karar verdiniz. İzin vermeye karar verdiniz. Böyle bir başlangıcınız olabilir ya da hiç sizin tarzınızın olmadığını düşündüğünüz bir insanı hayatınıza alıp onunla bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir aşk birlikteliği <laughs> ortaya çıkabilir ama dediğim gibi ekstrem bir şey. Yani hiç aklınıza gelmeyecek tarzda bir insan olabilir. Diğer taraftan da işte belki hiç şans oyunları dedik, riskli kazançlar dedik. Bu alanlara hiç bulaşmıyordunuz. Risk sizin tarzınız değildi. Belki bu alanda bir risk alabilirsiniz. Dediğim gibi ekstremlerle ilgili bir yeni yıl, bir yıldız ve öyle bir yeni ay. Ama etkisi kısa sürecek. 15 günlük dolunaya kadar devam edecek bir etki. Eğer 5. evinizde herhangi bir gezegeniniz yoksa hissetmeye de bilirsiniz çok fazla. Bunun dışında 23 Mayıs'ta, Mayıs'ın son haftası aslında gezegen hareketlerin en yoğun olduğu ve önümüzdeki 4 ayı etkileyecek hareketler Mayıs'ın son haftasında. 23 Mayıs'ta Satürn Retrosu başlıyor.
Satürn zamanı yöneten gezegen olarak kabul edilir. Dolayısıyla retroya başladığı zamanlarda zamanın yavaşladığı hissiyatını yaşarız biz hepimiz. Özellikle de transit geçtiği ev konularıyla ilgili. Siz ikinci ev konularıyla ilgili uzun zamandır, bir yıldır zaten zorlanıyordunuz. Böyle ilerlemekte zorlanıyor olabilirsiniz. Yani kişisel gelirleriniz, kişisel eforlarınızla elde ettiğiniz varlıklarla ilgili zorlanıyor olabilirsiniz. Ama Satürn'ün iyi çalıştığı ender evlerden bir tanesidir ikinci ev. Yani efor sarf edersiniz ama Satürn mutlaka bunun ödülünü verir. Ve fiziksel olarak verir. Gelirlerinizde bir artış, bir stabilite olarak verir. Şu ana kadar <laughs> vermediyse de disiplinli bir şekilde devam etmeye, çalışmaya devam edin. Mutlaka verecektir. Satürn asla es geçmez. Dediğim gibi zor bir öğretmendir. Tekrar ister, disiplin ister. Bir kere yapmanız yetmez. Tekrar tekrar aynı eforu gösterdiğinizi, aynı çabayı gösterdiğinizi görmek ister. Bunu yaptığınız takdirde mutlaka sonuçlarını alırsınız. Ama işte retroya başladığı zaman, geri harekete başladığı zaman bu disiplin ihtiyacına böyle artık suyu çıkabilir. Yani zaten çok uğraşıyordunuz, çok yoruluyordunuz. Bu alanlarla ilgili çok zorlanıyordunuz. Şimdi iyice ilerlemez olacak gibi hissediyor olabilirsiniz. 23 Mayıs'tan itibaren 11 Ekim'e kadar olan uzun bir süreçten, 4 aydan bahsediyoruz. Öyle olunca da ben elimden geleni yaptım, benden bu kadar ne olacaksa <laughs> olsun deyip boş verip tamamen ters istikamete, tamamen karşı tarafa yönelebilirsiniz. Orası da başkalarının gelirleri. Yani ben eforlarımla ilgili elimden geleni yaptım, artık ne olacaksa olsun. Başkalarının gelirlerinden faydalanmak istiyorum hissiyatına kapılabilirsiniz. Gelirlerinizle ilgili kısımlarda böyle birazcık olduğu kadar şeklinde davranıp disiplininizi ihmal edebilirsiniz. Bu yaz ayları boyunca bütün bir yazı kapsayacak bir süreçten bahsediyoruz çünkü. Bunun dışında Satürn zaman makinesi gibi de çalışır. Geçmişteki konuları tekrar önünüze getirebilir. İkinci ev konularıyla ilgili bazı konuları, yani kişisel eforlarınızla kazandığınız gelirlerinizle ilgili bazı olayları tekrar gündeme getirebilir. Hani deriz ya, şimdiki aklım olsaydı başka türlü davranırdım. İşte o <laughs> şimdiki aklınızla eskide yaptığınız hataları düzeltmenin zamanı gelmiş olabilir. Öyle hatalarınız varsa önümüzdeki 4 ay boyunca Satürn bunları tekrar karşınıza çıkacak. Birebir aynı kişileri karşınıza çıkarmayabilir ama geçmişte yaptığınız hataları tekrar karşınıza çıkaracak. Bunun sebebi de aslında düzeltmenizi talep ediyor. Dedim ya, Satürn zor öğretmen gibidir. Hani sınavda soruları çözdünüz, Verdiniz diyor, gördü o orada yanlış, tekrar kağıdı size veriyor. Bak burada bir yanlış yapmışım, bunu düzelt. Düzeltirsen ben de ona göre not veririm diyor. Yani bu bir ikinci şans aslında size hatalarınızı düzeltmeniz için. Eğer düzeltebilirseniz, bu fırsatı değerlendirirseniz ödüllerini mutlaka alırsınız. 26 Mayıs'ta 12. evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Şimdi dolunaylar zaten Vedik astrolojide çok önemlidir. Çünkü ışık çok önemlidir Vedik astrolojide. Işık, ışın şifa verdiğine inanılır. Işık bilgidir. Işık kutsal kabul edilir. Uğurlu ve şanslı kabul edilir. O yüzden dolunaylar önemlidir. Işıklı aylar önemlidir daha doğrusu. Ay tutulmaları da kuvvetli yeni ay olarak kabul edilir. Çünkü tutulma anında ay tamamen karanlıktır, hiç ışıksızdır. Fakat tutulma tamamlandıktan sonra ay dolunay şeklini alır ve tamamen ışık kazanır. Yani karanlıktan aydınlığa çok hızlı bir geçiş vardır ve bu geçiş de tutulmayı çok etkili bir dolunay haline getirir. Tutulmanın olduğu dolunayları çok etkili dolunaylar haline getirir ve etkilerinde uzun sürdüğüne inanılır. 12. ev konularıyla ilgili bir kapanışınız var, bir tamamlanmanız var. Neydi 12. ev konuları? Soyutlandığımız, toplumdan soyutlaştığımız, toplumdan uzaklaştığımız, yalnız kaldığımız zamanlarımızla ilgili alan, mahrem hayatımız, işte uyku düzenimiz, yalnız kaldığımız zaman ve toplumdan izole olmak istediğimiz zamanlarla ilgili bir kapanışımız var. Çok uzakların evidir. Dolayısıyla eğer yurt dışı ile ilgili, çok uzaklarla ilgili bağlantılarınız ve eşleriniz varsa onlarla ilgili de bir kapanma olabilir. Bu Anuradha takım yıldızında gerçekleşiyor. Başarı takım yıldızıdır bu. Ve aynı zamanda da fazla vakit, boşa vakit harcamayı sevmeyen takım yıldızıdır. Dolayısıyla buradaki tamamlanma başardım bitti şeklinde bir tamamlanma ve kapanma olacak büyük olasılıkla. Yani yalnız kaldığınız zamanlarla ilgili, toplumdan uzak kalmak istediğiniz, toplumdan uzak durduğunuz zamanlarla ilgili bir konu varsa bunu tamamladınız, bitti. Artık daha fazla bu konuyla ilgili zaman kaybetmek istemiyorsunuz ve tamamlıyorsunuz, kapatıyorsunuz bu mevzuyu. İşte belki sağlığınız sebebiyle izole kalmıştınız, sağlığınıza kavuştunuz ve tekrar hayatın içine giriyorsunuz. Ya da yalnız kalıp başımı dinlemek istiyorum dediniz. Tamam, her şey yolunda, kendinizi iyi hissediyorsunuz, zihniniz berrak, toplumun içine dönüyorsunuz. Dediğim gibi bu başardım bitti Şeklinde bir kapanma ve tamamlanma. Bu her nasıl gerçekleşecekse, ister siz kendiniz tamam bitirdim deyin kapatın ya da mecburi bir kapanma, sizin kontrolünüzün dışında bir kapanma olsun. Venüs etkisiyle gerçekleşecek. Daha doğrusu Venüs desteğiyle gerçekleşecek. Dolayısıyla içiniz rahat bir şekilde bu mevzuyu kapatacaksınız. Yine aynı gün 26 Mayıs'ta, Mayıs'ın son günleri çok hareketli. Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Sizin 7. evinize geçiyor. Mayıs'ın son günlerinde İkizler Merkür'ün kendi evi, o yüzden çok rahat ediyor ama Merkür Mayıs ayının bu son günlerinde biraz yaramaz çocuk gibi davranıyor. Çünkü 7. evinize geliyor, İkizler Burcu'na geliyor 26 Mayıs'ta, 30 Mayıs'ta geri gidiyor. Yani baktım geri gidiyorum diyor. Sonra tekrar gelecek ama şimdilik sadece 26 Mayıs'ta 4 günlüğüne geliyor. Ondan sonra 30 Mayıs'ta geri hareketine başlıyor ve 2 Haziran'da da tamamen Boğa burcuna geri dönecek. Bu arada gelip böyle bir kontrol edip ortada bir karıştırıp gidecekmiş gibi olacak 6 günlüğüne. Çünkü Merkür geri hareket ederken iletişim hataları, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Ortaklıkların evi burası, ikili ilişkilerin evi. Yani partnerinizle yanlış anlaşılmalara sebep olabilir Merkür'ün bu 6 günlük ziyareti. Eğer ortaklıklarla ilgili bir anlaşma söz konusuysa aman diyeyim, dikkat edin, çok kısa bir sürede <laughs> gol yemeyin diyeyim ben size. Böyle bir süreç tam 29 Mayıs'ta, Mayıs bitmeden önce ki bir gün önce Venüs de bu alana giriyor ve ikili ilişkilerinizi güzelleştirmek için geliyor. Böyle Merkür bir karıştırıyor gibi oluyor oraları. Oraları güzelleştirmek için geliyor. Venüs ile Merkür 3 gün yan yana kalıyorlar. Haziran'ın ikisine kadar Merkür orada, sonra geri çıkıyor, sonra tekrar gelecek. Onlar Haziran'ın konuları ama dediğim gibi Mayıs ayı daha çok Haziran'a ve aslında bütün bir yazı etkileyen etkilerle dolu bir ay. Venüs buraya geliyor. 7. evinize ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili alana geliyor. 29 Mayıs'ta burayı şifalandırıyor. Burayı daha keyifli bir hale geliyor. Haziran ayına etkilerini yaşayacağız ve gösterecek aslında ama dediğim gibi son günde böyle bir yoğunluk söz konusu. Mayıs ayı hareketleri bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Haziran ayı videolarında görüşmek üzere.